Bismillahirrahmanirrahim. Bugün mandalina reçeli yapacağım. Mandalinamı güzelce yıkadım, kuruttum ve bunların hepsinin kabuklarını soyup tanesine zedelemeden, iç tanesini zedelemeden kabuklarını soyacağız ve hepsini böyle tek tek dilimleyeceğiz. Dilimleyip dilimleyip hazırlayacağız. Bütün mandalinaları şuralarını da alalım, elimize gelen yerlerini. Aslında buraları çok şifalıymış yani. Ama reçelde kötü bir görüntü verebilir. Onun için elimize gelenlerini alalım. Ama öyle özellikle çıkmayan yerlerini de çıkartmak için uğraşmayalım. Sadece böyle kalkanlarını alalım ki reçelimizde görüntü bozukluğu olmasın. Çok almayalım. Çünkü çok şifalıymış. Hele hele şuraları çok şifalıymış. Ama maalesef ki hep buraların işte ilk daha soyarken çıkartıp atıyoruz. Reçelde de kötü görüntü olur diye bunların şimdilik atmamız lazım. Hepsini böyle soyup biriktirelim. Mandalinleri soyarken bir yandan da şerbetimizi hazırlayalım, şekerimizi. Kaynaması lazım. Biz bunu hazır edesiye kadar iyice kaynasın. Mandalinin 1,5 kilo kadar ama kabuklarını soydum. Derken 1 kiloyu düştü o mutlaka. Şekerim de 1 kilo su, 1,5 kilo şeker. 1 kilo suya 1,5 kilo şeker koyup şerbetimizi kaynatacağız.
Bunu ocağa koyalım. Kaynasın. Biraz kaynasın. Bayağı bir kaynasın. İyice erisin, şekeri özleşsin. Mandalinalarımızı da soymaya, tanelerini ayıklamaya devam edelim. Mandalinlerimin hepsini soydum. Şimdi bunu şerbetle buluşturacağım. Şerbetim de kaynadı. Ben bu mandalinleri soyasıya kadar. Mandalinler öz suyunu salacak ve iyice pişesiye kadar bunu kaynatacağız. Ateşin altını mandalinlere saldığımız zaman bir kaynayasıya kadar bir 5 dakika açık tutun. Ondan sonra orta ateşe getirin. Çünkü mandalinleri salınca şerbet otomatikman soğudu. Bunu bir kaynayıp kendine gelmesi lazım. Hemen kısarsanız olmaz. Mandalinalarımın hepsinin suyunu salıyorum. Hepsine şerbete saldım. Ve artık bu kaynayacak. Altını kısacağım. Ta ki şerbet istediğimiz kıvama gelinceye kadar kaynatacağız. Ara ara ezmeden, yani yumuşak hareketlerle karıştıralım ki her tarafı aynı şekilde pişsin. Mandalina reçelim 1-1,5 saat kadar kaynadı. Artık bayağı kıvamı istediğim kıvama geldi. Bir tane limon suyu sıktım. Limon suyu ekliyorum. Limon suyuyla da bir 5 dakika daha kaynatacağım. Limon suyunu emsin her tarafına. Sonra kavanozlara dolduracağım.
Mandalina reçelim oldu. Pişti arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Şimdi indirdim ve hemen soğutmadan kavanozlara koyup kaldıracağım. Şöyle kolay bir katma aparatım var. Kavanozlara katma aparatım. Çok rahat oluyor. Kavanozların hiç dışı kenarı bulaşmadan hemen sıcak sıcak kapaklarını örtüp ters çevireceğim. İki tane kavanoz çıktı. Çok az bir şey de tadımlık çıktı. Onu da şöyle bir kaba katayım. Çok güzel. Çok değişik. Çok vitaminli. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Hem de şifalı. Kolay gelsin yapmak isteyenlere.